Gebelikte kadın bedeninde çok ciddi değişimler olmaktadır. Bu değişimlerin tabii en önemli sebebi bebeğin beslenmesini kolaylaştırmak ve de doğuma hazırlık, doğumun kolaylaşması için hormonların etkisiyle oluşan değişikliklerdir. Bu değişiklikleri şöyle sıralayabiliriz. Ee, tabii ki bir iştah artışı, sık acıkma, metabolizmadaki değişikliğin etkisiyle ortaya çıkmaktadır. Bunun yanı sıra e, ağızda e, tükürük e, salgısında değişiklik, mide e, asidinde değişiklik olmaktadır. E, sindirim kanalında mide bağırsakların çalışmasında bir yavaşlama e, ortaya çıkmaktadır. Bunların etkisiyle tabii diş çürümeleri daha kolay, reflü daha sık görebilmekteyiz ve kabızlık, hazımsızlık gibi şikayetler bu değişiklikler sonucunda ortaya çıkmaktadır. Anne bebekteki bebeğe bütün besinini sağlayan kişi, fakat aynı zamanda bebeğin bütün atıklarının da atılmasını sağlayan kişidir. Dolayısıyla bebeğin vücudundan atılması gereken her şey anne kanına geçerek anne aracılığıyla atılır. Ondan dolayı annenin böbreğinin, annenin karaciğerinin, annenin akciğerinin, annenin kalbinin yükü gebelikte artmaktadır. Buna bağlı olarak mesela kalp atımı biraz artar, solunum sayısı biraz artar, idrara daha sık çıkılır, İdrar miktarı biraz daha fazladır. Dolayısıyla bebeğin yükünü de o şekilde anne üstlenmektedir. Bunların dışında damarlardaki etkiler nedeniyle varisler oluşabilmektedir. Tabii ki hem kilo artışı hem rahimdeki büyümenin etkisiyle bası, uzun süre ayakta kalma veya oturma gibi durumlarda varis alt bölgede, bacaklarda, işte genital bölgede varisler oluşabilmektedir. Gebelikte annenin doğuma hazırlanmasında önemli etkisi olan bir durumda bağ dokularındaki değişikliktir. Bağ dokularında, eklemlerdeki gevşemenin etkisiyle tabii ki pelvis kemik çatı doğuma hazır hale gelir. Bu bağ dokusundaki değişiklikler Gebelikte annenin bazı şikayetlerinin de sebebidir. Özellikle tabii e, omurgadaki, e, postürdeki değişikliğin de etkisiyle e, bel ağrıları e, ortaya çıkmaktadır. E, bağ dokusundaki değişiklikler tabii ki ciltteki değişikliği de getirmektedir. E, karın cildindeki çatlaklık e, bunlarla alakalıdır. E, gebelikte annenin bedeninde e, endokrin e, bezlerinde de değişiklikler olmaktadır. Yani tiroid mesela çalışmasında e, biraz düzen değişmekte. Annenin kalori ihtiyacı değiştiğinden e, tiroidin çalışmasında değişiklik olur. E, tabii ki insülin salgısında değişiklik olur. E, bunların da gebelikte yakın takibi gereklidir. Eğer gebeliğe uyumlu bir değişiklik olmazsa tabii ki tedavileri de gerekebilmektedir. Gebelik esnasında yumurtalıklar tabii ki yumurta üretimini durdurur. Fakat ilk üç ayda bebeğin tutunmasına destek olan hormonların salgılanması bir süre daha devam eder. Üçüncü aydan sonra bebeğin tutunması tamamen plasentanın işte gebeliğin devamını gerektiren hormonları sağlamasıyla gerçekleşir. Tabii hormonların etkisiyle gebelikte memelerde biraz irileşme, süt bezlerinde, süt bezlerinin gelişiminde bir artış görülür. Hatta gebelik esnasında bile doğum olmadan süt salgısında oluşabildiğini görmekteyiz. Annenin uyku düzeninde de değişiklik olabilmekte. Eski alışkanlıklarının aksine bazen uykuya meyil artabilmekte, bazen tam tersi uyku ihtiyacı azalabilmektedir. Bunlar tamamen metabolik ve hormonal değişikliklerin sonucunda görmekteyiz.